Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün içindeki malzemelerin uyumu ile çok lezzetli, farklı, hem tatlı hem de tuzlu, yiyenlerin bir kez daha istediği pastaneden alınmış gibi nefis bir kurabiye tarifi vereceğim. Yapımına geçiyorum. 125 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını yoğurma kabına alıyorum. Margarin de kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı ayçiçek yağını da ilave ediyorum. 3 yemek kaşığı şekeri, 1 çay kaşığı tuzu, 1 tane yumurta sarısını, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizini, 1 tatlı kaşığı tarçını ve 1 çay kaşığı kabartma tozunu ekleyerek karıştıracağım. Kullandığım tüm malzemeleri miktarları ile birlikte açıklama bölümüne yazdım. Oradan kontrol edip bakabilirsiniz. Evet, şimdi son olarak kontrollü bir şekilde 2,5 su bardağı unu ekleyerek hamuru yoğurmaya başlayacağım. Kullandığınız unun kalitesine göre, markasına göre un miktarı değişkenlik gösterebilir. Bu nedenle siz de şu an benim yaptığım gibi azar azar ekleyin. Bu arada kullandığım su bardağı ölçüsü her evde olan ve tüm tariflerimde kullandığım klasik su bardağı ölçüsünde 200 ml, kullandığım çay bardağı ölçüsü de klasik çay bardağı ölçüsünde 100 ml. Evet, hamurun kıvamı böyle olmalı. Ele yapışmayan, dağılmayan bir kurabiye hamuru oldu. Elinizde şöyle bir parça alarak yuvarlayıp parmağınız ile bastırdığınızda dağılmıyorsa un miktarı yeterlidir ve yeterli kıvama ulaşmıştır. Şimdi şekillendirmeye geçeceğim. Yumurta sarısını hamurun içinde kullanmıştım. Akını da ayırmıştım biliyorsunuz. Şimdi kenarları için kullanacağım. 2 yemek kaşığı susamı kavurdum. Kavurmadan da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı da çörek otu kullanacağım. İkisini karıştırıyorum. Hamurdan yaklaşık ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Yuvarladıktan sonra avucumla şöyle bastırıyorum ve kenarlarını yumurta akına, daha sonra susam çörek otu karışımına batırıyorum. Hamur bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Evet, videonun bu bölümüne kadar izlediyseniz veya bu bölümde de denk gelmiş olabilirsiniz. Beni hangi şehirden veya hangi ülkeden izlediğinizi yorum bölümüne yazabilirsiniz. Merak edenler ve bilmeyenler için ben Manisa'da yaşıyorum ama Eskişehirliyim. Herkese buradan sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum.
Evet, hepsini tepsiye yerleştirdim. Fırını 170 derecede ayarlayıp ısıtmıştım. Isınmış olan fırına tepsiyi gönderiyorum. Hafif pembeleşinceye kadar yaklaşık 15-20 dakika pişireceğim. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Fırından çıktılar ve soğudular. Şimdi servis tabağına alıyorum. Yapımı çok kolay ve çok lezzetli bir kurabiye tarifi gerçekten. İçindeki malzemelerin uyumu muhteşem. Ancak yaptığınızda anlayabilirsiniz. İçinde hem şeker hem de tuz kullanıyoruz ama şeker biraz daha baskın. Tuz ile uyumu çok çok farklı. Yani bunu nasıl anlatsam <laughs> bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir lezzeti var. Ayrıca bu kurabiyeleri bir saklama kabı içinde derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Çıkarttığınızda hiçbir şey olmuyor. Aynı kıvamını koruyor. Ağızda dağılan kıyır kıyır dediğimiz tabirle gerçekten muhteşem. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum ve denerseniz de olumlu olumsuz görüşlerinizi yorum bölümünde mutlaka bekliyorum. Bu kurabiyeyi farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben yuvarlak olarak yaptım. Yassı olabilir. Bir kurabiye kesme aparatı ile de şekil verebilirsiniz.
Hindistan cevizinin verdiği lezzet de çok ayrı gerçekten. Evet, videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Abone değilseniz abone ol butonundan hemen abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini tüm olacak şekilde etkinleştirirseniz yeni videolarımı kaçırmamış olursunuz. Hemen haberiniz olur. Ayrıca bu kurabiye tarifini görmesini istediklerinizle paylaş butonundan kolaylıkla paylaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Başka tariflerde ve videolarda görüşmek üzere.